İşte bu, artık bu köy bizim oldu. Ha, ha, ne oluyor arkadaşlar? Ee, merhaba bu arada, ben Zengin. Arkadaşlar ne oluyor? Ha, burada ne olmuş? Bayrak var. Ne olmuş buraya ya? Ha, burada da bayrak var. Ne oluyor ya? Ha, orada sandık var. Ben benim bur bu yerden çık buradan çıkmalıyım. Bu köy bizim. Buradaki herkesi hapishaneye atacağız. Aha, ben kaçayım bari. En iyisi kaçmam. Şu sandığa ulaşalım da önce. Taş burası. Şöyle. Şöyle yapalım da. Göremiyorum iyice. Heh, tamam. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, sandığı alalım. Al, Allah'ını ne toplayalım. Toplayalım. Yolun açık olsun ve dikkat et, bu köy köy değil artık. Tekneyi al ve kaç. Sen başka köy bulup oraya alışman lazım. Bu kitabı bul bulamazlar. Hemen kaç ve kurtar kendini. Benim için merak etme. Köylü. Nokta. Tamam. Kaçayım bari. Baksana ya, köy toplarla bombalamış. Adamlar. Bu köy, bu köyü ele geçirdiğimize göre evimize yarın dönme vakti. Uyuyalım biraz. Biraz da delirmiş. Çabuk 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 çabuk. Taş, taş yok değil mi? Taş yok, tamam. Hadi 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 hadi. Ya acıkmışım ya. Tabii acıkacağım. O kadar hapishanede durduk. Neyse. Ben artık bu köyden gidiyorum. Buradan giderim de beni görürler diye gidemiyorum. Yeni yol seçip gideceğim. Hadi, hadi bakalım. İşte böyle gidiyoruz. Lan. Kontrolü kaybettim bir an. Buraya nasıl su geldi derseniz e, birazdan e, de anlatırım. Zaten giderim şu an. Ee, benim yine uykum geldi herhalde. Piş, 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 piş. Ha, ne oluyor? Arkaya vurmuşum. İnelim. Ne saçma ya. Suyun içinden tekne alıyoruz. Ah. Aa, karaya çarpmışım. İlerleyelim şöyle. Bakalım yeni şeyler var mı? Aha, önce buraya tamam ama ben buradan gideceğim. Buraya. Tamam.
Şöyle. Gittikçe acıkıyorum. Hemen köy bulmalıyım. Şimdi gidelim şöyle. Bence dümdüz giderek bir köy buluruz. Ama eski köy gibi yani yani eski köyüm gibi olmasın da. Ana. Aha. Ha köy buldum. İnsan, aha köyler var. Alo köylü dostum. Alo. Acaba o ses nereden geliyor? Hey dostum. Dur sana yardım edeyim. Ne kaç. Sana ne ya? Sen neymişsin? Ya gidiyorlar. Bunlar nasıl olmuş? Eski köy gibi e, köy yani bu eski köyüm gibi olacak. Aa meyveler var. Ha merhaba dostum. Merhaba, sen kimsin? Yeni misin ya? Evet ya. Ben köyüme saldırdılar dün akşam. Kaçarak buraya geldim. Tabi yolda uyumuşum. Yolda uyuyormuşum. Yani evim nerede bilmiyorum. Yani zengin olduğuma bakma. Fakir. Hatta köy, el hiç elmasım falan yok. Fakirden bile fakirim. Anladın yani. Fakir kim ya? Ya bir tane arkadaşım vardı. Adı fakirdi. Hep kavga ediyorduk. Allah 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 Allah. Aman sana ne? Başka birisi yok mu ya? Yok ya, sen yeni olduğun için seni tanımadıkları için e, kötü davranabilirler, merak etme. Evim hemen burası. Şu mu? İki katlı bir, bir evli. Evet ben aşağıda uyuyayım, sen de e, yukarıda, olur mu? Hatta bur burayı da sana veriyorum. Ciddi mi? Ben oradan alırım. Ha tamam. Hatta ben vereyim size. Ay. Diken battı. Hepsini alma ha. Tamam. Hepsini niye almayacakmışım? Bir tane ekelim, sorun olmaz. Hadi ben acıktım. Adamınkilerini yerim. Tamam bence bu kadar yeter. Saklayalım. Dostum al. İyi tamam teşekkürler. Yo sana veriyorum. Evet arkadaşlar. Buraya, burada uyuyabilir miyim? Kalacağım yerim yok da. Tamam tabii tabii kalabilirsin. Tam da onu diyecektim. Tamam. Teşekkürler. Bir tane ektik boş ver. Biraz doyalım ya. Hala doymadım. Şu tarlayı e, şey yapayım diye de. Ben önce köyle taşı- tanışayım ya. Yoksa köyler hala beni kötü görecek. Bence de dostum. Bu nerede la?
Herkese me- merhaba herkese. Ben yeniyim bu köyde. Ey ne yapalım ne yapalım. Ya nasıl olduğunu demek istiyor değil mi? Ama sana bize ne? Sen kesten çok akıllısın. Köyüme saldırdılar. Ne? Evet, köyüme saldırdılar. Saldırdılar. Ben bugün böyle olduğum için. Valla zengine benziyorsun. Bana benim gibi e, bana elmas versene. Elmasım yok. Köyden kaçtım. E, uyuyakalmışım yolda. Evim nerede olduğunu bilmiyorum. Ne kadar uykucuymuşsun. Aynen, aynen senin gibi. Kötü herif sen. Tarlana yardım edebilirim de sen toplamışsın. İyi, teşekkürler yine de. İki kişi mi yaşıyor Allah Allah. Tak tak tak. Tak tak tak. Kim o, aç. Merhaba dostum. Merhaba, sen kimsin? Ben yeniyim. Ev, köyüme saldırdılar. Ee, ne yardım etmemi istiyorsanız yardım edebilirim size. İyi tamam, kabul. Ee, za- e, kalacağım bir yeri var mı zaten? Var var. Bir köylü beni e, evine e, gelmeme izin verdi. İyi iyi. Tamam, sıkıntı yok. Ha, o ses neydi? Ya burada koruma falan yok mu, golem gibi bir şey? Köyü daha gezelim ya. Lan heh, aşağı gidiyormuş. Ha, aşağı gidiyor burası. Bu ne ya? Bu nasıl yol? Evin çatısından. Oh. Tam başardım. Bak hala yol devam ediyor. Aa, bacağımı kırıyordum. Ay. Yaptıkları yola, yola başlayacağım ya. Köyü gezelim. Aha. Bu ne acaba? Ha, aa. Akıllılık etmişler ha. Ama bir şey yok. Böyle e, e, şey olan alacak. Doğru. Oo, mantarlar var. Umarım zehirli değildir. Zaten köyleri de... Aha, burası niye taş? Diğer bölümlerde bakarız. Bak burası da taş. Mezar mı lan burası? Köylü şöyle gidelim. Ya burada golem gibi bir şey yok mu ya? Ne? Sıkıştım. Şöyle gidelim. Yani köy geziyorum da. Ya burada golem falan hiç mi olmaz? Benim köyümü yapacaklardı. Ama saldırı düzenlediler. Sanki golem görüyorum.
Dur biri ay birisine sorayım. Ha, önce meyvelerden yemeliyim. Şu an cidden aç, açlığa kafa atıyorsun. Üç tane çıktı. Biz böyle devam edersek daha kötü hatta acıkacağız ha. Şu eve, eve bakayım ya ki koymuş mudur? Sandık falan var. Al sandık varmış. Ha bir tane tohum. İki tane meyve. Zaten artık burası benim. Tohum varmış ha. Tamam ben bunu öbür bölümde. Ha tamam tarla yapacağım. Tamam. Tamam. Ne? Kaçın kaçın. Evime giremezsin dostum. Lan ne yapıyorsun? Orası senin evin değil. Sana ne lan? Herkes burada yapar şey paylaş. Ben iyi olmak istiyorum. Siz düşüyorsunuz. Abi adamın evine girdi. Lan. Dostum hani burası benim evim. Benim evim. Git buradan. Beni kovdu. Tamam. Bu böyleyse ben de böyle. Ben de burası benim. Çık git. O ekmek varmış. Ama ben de kalacak bir yer bulurum. Sonuçta burada da kalırız yani. Neyse arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın, bay bay.